Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Bu arada Roblox T V kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Brookhaven R P oynayacağız. Ee, bu arada e, beni takip edenlerin bu yoruma yazabilirsiniz. Bu videonun yorumuna yazabilirsiniz. üç kişiye adımı vereceğim. Ee, üç kişiye adımı vereceğim ve onunla oynama şansı olacak ve kanalımda, videomda eşlik etmiş olacaksınız. Ben üç kişi yazsın, onu oyuna alacağım ama adını da yazsın ki ben oradan seni adını götüreyim ve videoya dahil ol. Evet, şu an Brookhaven R P oynayacağız. Arkadaşlar bu arada e, bir katılımcı daha gelecek. Yani biri daha gelecek. Ee, ama daha birazdan gelecek o. Biraz kodunu azaldım. Hı. Bir dakika, ben biraz kodunu azaldım ki siz benim sesimi işitebilin. Aha, inşallah indi eşitirsiniz benim sesimi. Ay, play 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 play. Hı. Lan bu ne? Nereye geldim ben hemencik? Evet, yoruma baxırıq. Aa! Selam yazayım. Çok da yoruma ben e, takmayacağım çünkü bugün güzel oyun istiyorum. Ben e, bir oynamıştım. Dün oynamıştım. Aa, Ceroş lan. Ceren fanı yürü git. Neyse. E, videomdasın diyeceğim. Videoda yazdım, gönderdim. Evet, karanlık düştü. Ay da bu ne ya? Tipimi değiştirmeliyim. Hemen tipimi değiştirmeliyim. Hemen hem de. Aha, tip geldi zaten. Ben mi? Evet. Yes. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an ay, şu an kendimize bir ev tutmalıyız. Şunu tutalım. Şu olur. Buradaki oyun orada kasır. Kasabilir. Çünkü tabii e, ay düşemiyorum. Oyun kasabilir çünkü telefonla oynuyorum yani. Aa, olmuyor ki. Ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Gideceğim. Ay, dibe girmişim, suya girmişim. Ondan iki saattir olmuyor. Uf. Lan suya bir daha girdim. Hayda. Bu arada arkadaşlar e, kanalda artık Roblox videoları gelecek. Ne ya? Uf.
Eve gidelim. Aha, buradan ev götüreceğim. Nasıl acaba ev olsun? Bir yorumlara bakalım. Kendi ismimi yazamıyorum. O yüzden başka yazandım mı? Bu ayrısıyla konuşuyor. Şu an videodasın yazdım ama galiba takmadı bana. Neyse, zaten ben de ona takmıyorum. Yeni bir ev var. Şu. Şunu aldım. Allah, ismimi gördünüz mü ya? Evet, ismim arkadaşlar böyle üç kişili oynayabilirim. Bakın. Adımı neyse sansür yapacağım çünkü arkadaşlar üç kişiye maalesef vermem gerekiyor ve e, o da yorumlarda yazanlar. Bakın mesela bunu gösteriyorum ya. Şu an siz bunu sansürlü görüyorsunuz. Çünkü sansür yapacağım. E, ismimin görmesini istemem çünkü. Evet, ismimin görünmesini istemem. E, bu yüzden de tabii yorumlarda üç kişiye ismi verebilirim. Roblox'ta ismimi verebilirim ve onunla video eşlik edebilir bana. Bana ismi söyle. E, ne ismi yazacağım? Ne ismi? Kanal ismi falan mı? Ne ismi? Uf, başkasıyla konuşuyor arkadaşlar. Sizi buna takmayın arkadaşlar. Ay, nereye geliyorum be ben? Arkadaşlar bu arada e, ikinci videom ne olsun, neye oynayalım? Söylemeyi unutmayın. Evimi satacağım mı ben ya? Aha. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ayrı eve falan bakalım. Ayrı eve bakalım derken arkadaşlar. E, gidelim başkalarının evine. Ee, sen video çekiyor mu? E, işte bu da karşım. Ee, evet. Videoya selam söyle. Aha. Video selam söyle. O benim kardeşim arkadaşlar. Hmm. Evet. Şu an yine onu tapalım. Gidelim gidelim gidelim. Onu tapalım. Evet. Lan ne yapıyorsun lan? Diyor bu. Arkadaşlar kıyafetim nasıl? Ben beğendim.
Şimdi aşağı düşeceğim. Şu an düşüyorum aşağı ama görelim bakalım işte Kenan'ı bulabilecek miyiz? Hı hı. Oyun kasmadı, çok iyi. Şimdi ay daha bir de Kenan aktarmak var. Bakalım Kenan oyun. Ay ay ay, ay. Görecektiniz bazılarının insanların ismini mi? Ne yapalım artık, değil mi? Görürsünüz, görün işte ne olacak. Hı hı. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz, düpdüz gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Saat sesiydi. Of, arkadaşlar otel, otelde mi çalışsam? Allah Allah, çalışsam mı? Ya ayaküstü iş mi görülür Allah'ını seversen ya. Ya şimdi ben eve gideceğim. Aha bu kim? İşte Kenan. Selam söyle. Selam de yapacağım. Selam de. Selam de huş. Hu hu. Çekil, video çekeceğim. Ha bu da arkadaşlar e, şeyde kanalı var. Tım çekiliyorum. Arkadaşlar bu da video <laughs> çekiyor şu an. Ee, sen videoya selam diyelim. Biz de buradan selam diyelim. Evet, şu an eve girmek hiç istemiyorum. Çünkü sarı yapmadan girmem. Birazcık değişik renkler yapalım ya. Şöyle pembe olabilir. Bu arada tanıtım videosu gelsin mi? Bir dakika, hemen bir şey soracağım. Ee, ismimi ismimi arkadaşlar görsün mü arkadaşlar? Görsün mü? Of. Aa, gireceğim. Görsün mü yapacağım. Bakalım işte kimler görsün diyecek, kimler görmesin diyecek. Görsünler mi? Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Kenan Ahmedli. Gördünüz, Kenan Ahmedli. Kenan Ahmedli. Evet.
O zaman bunu arkadaşlar, ay bakın ismim şöyle. Bakın. Bazıları arkadaşlar istiyorsa gelsin. Bir arkadaşlar demiştim ki sansürleyeceğim ismimi ama sansürme, sansürlemiyorum şimdi. Bakın şöyle ismim. Bakın. A F C. Ben A F C kanalım. Çan'ın Ahmet, ben de soyadım Ahmetli de ondan A F C kanalı. Ayağım falan böyle. Böyle arkadaşlar bu kanalı bayağı bir süreli yapacağım. Çok menasızca konuşuyorum, yeter. Yine arkadaşlar mavi tikli olan birileriyle takipleşelim. Enes Batur mesela. Mesela Cemre Solmaz. Cemre Solmaz'ı tanıyor musunuz? Bakın selam diyor. Selam selam. Ben de video çekeceğim. Tamam. Ee, şu an arkadaşlar e, Çana da yan odada. Çıkıl. Tam çıkıldım çıkıldım. Evet. Arkadaşlar on dakikalık bir video oldu ama daha süresi çok çok. Evet, ikinci videom arkadaşlar T C olacak. Ee, parkur istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Şimdi başlıyorum. Tım selam de söylerim bir. Tım. Ee, ne var lan? Ne? Geç başka ay bu ayrısıymış. Nasıl da? Neyse. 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 Hoş. Oyan videoda. Aa, selam videoya. Selam videoya. Bir buradan bir görüntü falan bir şey yapmak lazım diyeceğim. Geliyorum, deliyorum, deliriyorum acaba. Demek ya. Lan bu ne? Neyse. Ben birilerini trollemek istiyorum. Troll, troll, troll. Trollemek istiyorum. Of, evimi satacağım. Satma evimi. Hayır. Selam videoyu yazmışım ben kendim yazdım. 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 Öyle falan bir şeyler şeyler var işte. Hı hı. Hadi şuna düşelim. İhi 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 lan. Hayda.
Copycat, copycat. TikTok hesabınız var mı? Gelin böyle sohbetler falan edelim. Arkadaşlar hadi bin takipçi olun da canlı yayın açabilirim. Orada bir sohbet videosu falan. TikTok hesabınız var mı falan bir şeyler deriz. Ama daha benim takipçi olmamıza çok var. Hmm. Oyundan ve videoda mısın yazacağım. Of. Arkadaşlar çölden araba sesleri geliyor, takmayın siz. Videoda mısın? Hadi yazdım, gönderdim. Şu an. Ay çıktım ama ben. Bu ne? Duşakabinmiş. Oyundan çıktı mı bu ya? Ya oyundan çıktıysan söyle bak. Gidelim, gidelim. İki saattir yoruma bakıyorum artık. Kenan ne oldu sana? Yazsana. Bu arada Kenan da kanalın adı Kenan Ahmetli, Ehmetli. Biz aslında Azerbaycanlıyık. Aslında Türkçe konuşuyorum. Konuşuyorum. Oha oha motorun yani ne bileyim. Neyse. Aa, eğlenceli bir şey yapmak yapmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Gidip birilerini trollemek istiyorum. Yeter artık. Havli. Ha ha ha. Çok komik. Böyle gideceğim. Orada sarı bir şey gördüm. Aa, hospital. Okula gel. Kenan okula gel. Okula. Ay, okula gel Kenan. Haydi haydi yandan benim. Haydi haydi ha ha ha. Ben gidiyorum okula. Hoşçakalın, gidiyorum okula. Dingi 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 dingi. Okula geldim galiba. Yok ha. Okulun yerini kaybettim yav. Kenan nerede? Delireceğim. Kenan kayboldu bu ara. Aha, okuldan biri çıktı. Bakalım kim adı? Adı kim? Hadi adımı görmeyin. Bir zahmet de benim adımı gördü, onun adını görün, görmeyin artık değil mi? Sonra şikayet ederler ki benim adımı neden gösteriyorsun? English, English, English. English speak falan bir şeyler var. Selam, selam, selam.
Gelin siz cevaplayın bunu. on sekiz ee, çıx e, iki gönder. Haydi alttan tire koydum. Neyse. Hı hı hı. Arkadaşlar okula gelmek bilmediler. Deli olacağım. Okula biri gelmiyor. Deli olacağım. Bank soyalım. Yey, sen sevdiğim şey. <laughs> Yani oyunda olarak F'im yazdı. Biri ya. Delireceğim. Delireceğim. İngiliz biri olsaydı da bari konuşardık İngilizce. Bir iki sözle biliyorum yani. Çabuk git. Çok tatlı. Tatlış. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar burada hızlı olmalıyız. Çünkü her an bir polisle çıkabilir ortaya. Çıkabilir, çıkabilir, çok da çıkabilir. Ay. Zaten sesini duyacaksınız şimdi. Bak, oha, Kenan da sil. Bakın Kenan da arkadaşlar çalıyor. Hayır birinci ah, polis geldi. Kaç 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 kaç. Amanim amanim. Polis sakar çıktı ha. Çabuk ol. Lan çabuk olsana. Hayda. Hemen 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 hemen. Hayır. Hemen bomba koymalıyım. Çabuk ol. Ay bu internet ya. Hadi kilitleyecek ellerimi. Yok yok, izin vermem, yok o iş bizde. Ay da da vay toprağım bomba. Aha. Aha. Yes baby. Yes dad. Evet patladım. Patladı mı? Hayda ben böyle işin. Nereye koydum ya bombanı Allah bilir. Hadi. Aha yes. Götür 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 anında götür artık bunu çek. Bunu götür. Gideceğim Kenan'a vereceğim. Hey, polis arkamca düşecek ya bu polise ben. Lan açıl açıl açıl. Açıl açıl açıl. Hayır hayır veremem hayır veremem hayır veremem. Galiba teslim. Ee, olmanın zamanı geldi. Hayda bu ele kalkmak nerede? Hayda bu dersini ya dercan.
Deli olunca ı ı ı ı ı ı. Arkadaşlar yok. İllan elimi nasıl kaldırayım şimdi ben havaya? Hayda, kaldıramıyorum elimi. Aha, kaldırdım sonunda. Kaldırdım mı? Hay ben senin yapacağın işe. İdman yapayım hayda. Artık takmak istiyorum. Yeter. Aha, hadi uf, tamam. Ellerim kalktı, ellerim kalktı, ellerim kalktı. Bakın. Kilidi. Hadi kilidi tak işte. O. Deli yapacağım beni ya. Affedersiniz, affedersiniz. Ben suçsuzum. Banka soyacağım. Haha. Tutuklandım, tutuklandım. Aga. Aga. Hadi. Lan kucağına. Hadi. Hasta e, şeye benim böyle mi yapacaksın? Nereydi ya? Polis merkezine. Gidiyoruz şu an, polise doğru gidiyorum. Yardım et. Help. E, polise gidiyorum. Polise. Police help you can see you. I can see you. Ne konuşuyorum ya ben? Polise gittik arkadaşlar. Geldik cidden. Lan neden zıplıyorsun sen? Salak. Neyse. Seni var ya seni, seni var ya seni. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim yazacağım bakalım, dilerim. Suçsuzum. Suçsuzum. Bu arada arkadaşlar günde sadece bir günde iki video atacağım ama bugün sadece bir sabahtan iki iki video atmayı düşünüyorum. Bir ağlamış öylesi yok mu yav?
Gönder. Gelemedim arama. Ya. Neyse bari yatayım biraz vakit geçsin. Lan sen de sıkıp durma bu ateşi, artık anladık işte, anladık. Çölden koyabiliyorum biliyor musunuz? İyi, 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 iyi. Ha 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 ha. Yes baby. Yatmak bile olmuyor. Bu nasıl bir hastane? Hastane diyorum, polis. Kurtar. Hemen cil. Geleyim. Koydum, patlattım. Gitmek istiyorum, yeter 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 abla, yeter ama ya. Yeter ya. Aha kaçtım. Kaçtım ki kaçtım. Kaçtım ki kaçtım. Ya çekil. Ateşi sıkıyor duruyor, anlayamıyorum neden. Neden? Yani salak. Sana birini daha vereyim. İstersindir. Yok, bunda yaşanmayacak. Teşekkür ederim. Follaşmaya, teşekkür ederim. Follaşmaya. Neyse arkadaşlar, ta videomun sonuna geliyorum. Video bay bay de. Videoma bay bay de bakalım. Evet arkadaşlar, artık videomun sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, ismimi de gördünüz, görmediyseniz buradan bakın. Ben öleceğim. Ah. Lan ölecek lan çocuk. Hadi bay bay de. Bay bay de. E, video bitiyor. Videonu bitiriyorum. Bitiriyorum. Acaba orada Minecraft falan bir şeyler de gelecek. Yani bir tane Roblox gelmeyecek, korkmayın. Bu aralar Roblox çok falan falan bir şey yok. Neyse. Benim arkadaşlar adımı gördünüz değil mi? Evet gördünüz. Ee, dedem mutlulukla alıyor ya. Galiba para aldı ondan. Neyse ay sen kurtarıldın, ben kurt... Hadi seni de kurtarırım. Tamam geliyorum. O zaman gidelim, seni de kurtaralım. Değil mi yani? Değil mi? Değil mi ya? Ya ya. Aha. Ay sinsi sinsi gitmeliyim. Haydi da var. Göreceğim. Nerede lan bu? Aha aha burada burada. Polish me, polish me, folly li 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 Bombale. Kaç kaç. Aha, aha, kaç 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 kaç. Foolish me, foolish me, hi. Bu çocuk ne alaka burada? Sen polis işini yap. Kurtardım. Kurtardım. Yes. Kurtardım. Şimdi bye bye. De kanalı. Hayda. YouTuber'cığım. Ben de YouTuber'cığım. Ay, telefon elimden kaymıştı arkadaşlar. Şimdi ben polis olacağım. Ben de pişiriyorum. Benim çıkmam lazım şimdi. Bay bay de. Bay bay de. Bay bay de. Video bitiyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sabit bir yere geçelim. Artık sizlerle bir vedamı da yapalım. Sabah görüşürüz inşallah. Arkadaşlar ben çok beğendim bu videoyu. Bence çok güzel oldu. Evet, biraz uzun oldu. Lan bir yürü git. Bir yürü git. Suçlu değilim. Evet. Ay, bir koymayacak video bitireyim. Hı. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Ee, kendinize iyi bakın. Ayağım beni kurtar. Hayda. Hayda. Video bitireceğim ama. Şimdi. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. He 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 he. Evet, kanalı e, video sevdiniz mi? Nasıl olmuş? Ya polis merkezine bak, neyse. Evet, nasıl olmuş arkadaşlar? İnşallah beğenmişsinizdir. Bir daha diyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öpüyorum hepinizi. Selametle. Bye bye. İsmimi de bildiniz artık arkadaşlar. Bye bye.